Yayınlar açıldı, videolar atıldı, herkes kendi söyleşisini yaptığına göre biz de Unreal 5 hakkında yorum yapacak mıyız? <laughs> Hayır dostlar, çünkü teknik bilgilere sahip bir insan değilim. Ben de sizler gibi normal bir oyuncu nidasında bu oyunu oynamaya, eğlenmeye ve eğlendirmeye çalışan bir insanım. Sqadii'mizin şöyle görseline baktığımda bence çok güzel. 55 M para verip pustan aldığımız kanat işte tam da böyle olmalıydı. Bazı şeyleri değiştirmediklerinde değişmesi gerektiğini anlamayan insanlardan olabilirim. Bence kanatlar çok güzel. Videomuz başlasın. Yapılması gereken ilk şeylerden bir tanesi de Elven Belt'imizi artı 1'e basmak olacak. Neden? Bütün yaratıkların vuruşları ve yediği demeçler, defansları ve buff'ları artmış. Bu ne demek oluyor? Biz yaratıklara daha az demeç atacağız. Ve en önemlisi ki Gear Score dediğimiz şey, yani Inferno'ların, yani asıl para kazanabilecek olduğumuz etkinliklere girebilme olasılığımızı arttırmamız lazım. O yüzden de mevcut itemlerimizi update etmeye sürekli çalışıyorduk ama artık eskisinden bir tık daha fazla yapmak zorundayız. Neden? Gear Score bizimle. Elven Belt'imiz artı 1'e yükselsin. Bakalım Gear 261, 265 verirken kaça yükselecek? 15'te Dex veriyormuş. Yaz altta adımızı. Sqadii Elven Belt artı 1. Gear Score, o bak 330'a çıktı. Dex de 18'e çıktı. Bence güzel. Bunun artı ikisini yapacağız çarımıza. Artı 1'den başlasın. Gear skorumuz da 5524'e çıktı. Şimdi etkinliğe tıkladığımızda Gear skorumuzu ele alacak da itemler kilitlenirse şayet ben PK'ya kaldığımda bunları takamayacak mıyım? Üstümüzdeki bütün takıların mı Gear skorunu alıyor? Hayır. Sadece takılı olanları alıyor. Ama mevcutları da alması lazım. Neyse, bunu etkinliğe girdiğimde anlayacağım. Eğer etkinlikte bunu takamazsak ciddi sıkıntı. Çatır çatır para harcıyorsak çatır çatır da para kazanmak bizim asli görevimiz. Plaket. Unreal 5'i bile gördüm mü plaket? 160 M para veriyorsun. Benim verdiklerimi sat, nakde çevir güzel kardeşim. Sqadii'nin keşfetmesi gereken birçok şey var. Ama üstümüzde 174 M para olduğuna göre pazarcıya bu sefer para yok. Biraz biriksin üstümüzde para. Birçoğumuz hatırlar, eski haritada atmış olduğumuz farmdan arta kalan bir payımız vardır. 6M. Onu da aldık. Şimdi DV bölgesini bir keşfetme zamanı. DV'yi eski haritaya çevirmişler.
Yani bu bölge eski, şu bölgeler yeni, yani iki haritayı harmanladıklarını görüyoruz. Bakalım neler değişmiş ya da neler güzel olmuş. Saatlerimiz 7.14 aslında 19.14 ama 7.14 yazıyor. Hangi güncelleme gelirse gelsin bizim büyük yaratık farmından vazgeçme şansımız var mı? Yok. Yaratıkların vurduğu demeçleri arttığını ve yaratıklara vurduğumuz demeçlerin de azaldığını tahmin ediyorduk. Bakın oklarımın tanesi 800-850 civarında vuruyordu bu Arkdemon'a. Gelen güncellemeyle beraber defansların arttığını hissediyoruz. Önceden burada Rova bırakıp tek başıma ben yaratıkları kesebiliyorken artık kesemiyorum demek oluyor. Yani 4044 AP ile Arkdemon kesemiyorsun Sqadii. O zaman ne yapacağız? Karaktere item eklemeye, AP yükseltmeye devam edeceğiz. Ama slotlar çok dağınık çıkıyor. Bunların hepsinin kit bir şekilde şu bölgede çıkması gerekiyorken iki tanesi, üç tanesi burada, iki tanesi aşağıda. Bu yorar. Bu bir bug mu yoksa kasıtlı mı yapıldı onu bilmiyorum. En yakın güncellemede düzelteceklerini de düşünüyorum. Yani böyle çok zor. Bir buraya koş, bir arkaya koş. Önceden insanlar üçlü kesmek için slotu bukluyordu. Bak buklana buklana yaratıklar artık burada çıkmaması gerektiğini düşünmüş. Ta arka tarafta çıkıyorlar. Ben de 5 tane kesmekten vazgeçtim. Zaten ucu ucuna kesiyoruz şu anda üçlü slotu. Bir radyant atar bize, hızlı hızlı kaçar gideriz buradan. Daha öldürmemiz gereken kardan adamlar var. Büyük yaratık kesmeye aslında FPS'imi test etmek için gelmiştim. Eski Unreal 4'te bu slotta belki 160, 170, bazen 200 FPS'ler almama rağmen bu kadar akışkanlık yoktu. Şu anda mesela 97 ile 100 arasında FPS alıyorum ama oyun akıyor. Yani bayağı akıyor. Kılçıksız yağ gibi gidiyor. Bizim de istediğimiz şey tam olarak buydu zaten. PK'da da test edeceğiz. Partilere gireceğiz. Bowl'un ortasında güzel PK'lar atıp battle point'ler kasacağımız videolarımız gelecektir. Şimdi her şeyi sizlerin yaptığı gibi test etme zamanı. Bu da bizim son Ark Demon'umuz olsun. Bir tane War Sky çıktı. Başka bir şey yok. Yani atarsa bundan bir tane Radiant atacak. Atmadı. Halberd attı. Kristali bekliyorum. En çok merak ettiğim iki etkinlik var. Bir kristal, iki Inferno. Gerisini bir şekilde çözeriz de bu iki şeye girebilmemiz lazım. Yani bu itemlere sahip olan insanlar girebilir diye düşünüyorum. Girer miyiz, giremez miyiz? Onu 7 dakika sonra anlayacağız. 5524 gear score. Yeter herhalde. Kristal çekiyor. Çok çok merak ediyorum. Şu itemleri içeride takabilecek miyiz? Bunlar kilitleniyor mu yoksa kullanılabilmeye açık mı? Tamam. Benim aklımdaki soru işareti direkt cevap buldu. Takılabiliyor. Zaten takılmasaydı çok anormal bir durum olurdu.
Bu parti şimdi herkes yani gear skorlarına göre eşleştirildi, değil mi? Yani sorunsuz bir şekilde böyle itemsiz bir insan yok bu mantıkta. Jessica Cullen da benim partimde olduğuna göre onun da gear score'ı 3500-4000 arasında. Tamam ya, mantığı az buçuk anladık direkt. Şimdi bu kristalin sonucu ne olur? Her zamanki gibi birleme bizde, skorumuz 24'e 2. Bir de bu kristalde bir şey merak ediyorum. Şu kule altındaki adamlara vurulamıyordu. Bir buklu gibi bir şeydi. O düzeldi mi acaba? Yok. O sorun hala devam ediyor. Vurulamıyor. Keşke buna da bir el atsalardı, düzeltselerdi. Çok iyi olurdu. Çok gıcık olduğum bir bug. Aşırı sinir ediyor beni. Şu kristal etkinliğine ne zaman girsem şu Priest hep AFK. Yani kimdir bu vatandaş bilmiyorum da hep AFK kalıyor ya. İki tane çarla giriyor da hangisi ilerideyse onu salıyor mu bilmiyorum. Skorumuz 49'a 17. Sizce bu saatten sonra döner mi? Yani döndürebilirlerse helal olsun. Ama mümkün değil. Aa bak, aksiyon point verdi bize. Aksiyon pointimiz 81 olmuş. O kadar hesap kitap Inferno'yu almadı. 5524 gear skorlan Inferno'yu almadı. Artı 10 mu takı almalıyım acaba? Güncelleme notlarını okudum. Yapılması gerekenleri yaptım. Hatta takı bile upgrade attım. Inferno'ya giremedim. Inferno'ya giremeyen bir Sqadii'nin para kasabilme ihtimali sizce yüzde kaç? Bence bir sorun var. Bence bir problem var. Bence bir sıkıntı var. Gerçek olamaz. 5524 işte. Hiçbir bilgim yok. Neden öyle oldu? Ne yapmamız gerekiyor da yapmadık bilmiyorum. Burada ağaç öldürüyorum. Kartopu falan kazanacağım ben şimdi. Şunun da gülmesi beni sinirimi bozuyor ya. Evet, kartopları. Toplayayım kartopu, ne yapayım ben, nasıl giremedim abi? Inferno'ya giremeyen bir Sqadii'nin para kazanabilme ihtimali bu. Yok. Yok yani. Burada kardan adam öldürürken Bora Reis çekmedi mi seni de Inferno dedi. Yok abi, demek ki benim kaderimi yaşayan başka insanlar da var. Videodaysan abone olarak selamlar Bora kankam demiş. Aleykümselam güzel kardeşim. Sana da selamlar olsun. Tombala zamanı, tombala. Bu var mı? Yok. Bu var mı? Bu da yok. Bunların ikisini çöpe atıyorsunuz. Bingomuzda eğer sayılarımız yoksa hepsini çöpe atmak zorundaymışız. 4 rakamı tutturmuşum. Kazanabilecek olduğumuz efsane şeyleri gördüm. Ya bilgisayar var ya. Gaming, gaming.
Bir sürü bir şeyler kazanabilme ihtimalimiz var yani. Sqadii bunun da şansını deneyecektir ama önce tombola yapmamız lazım. Etkinliğe giremezsek biz de ailecek kardan adam kovalayalım düşüncesiyle kendimizi Dorion'da bulduk. Yılbaşı etkinliklerini aşırı seviyorum. Hangi oyun oynadıysam yılbaşı etkinliklerine her zaman bayılmışımdır. Sadece tek bir sorun var. Benim açımdan. Çok fazla beyaz gözümü yoruyor. Çok fazla ışıldak şeyler gözümü yoruyor. Benim en büyük sıkıntım bu. Yani keşke şunlar şöyle yanıp sönen şeyler değil de normal böyle işte yeşil renkli ya da işte hangi renk yanıyorsa yeşil, turuncu, böyle sadece görsel olsaydı. Böyle yanıp sönmesi beni yoruyor. Gözümü ağrıtıyor. Ama bu da eğlenceli ya. Bayağı evin içinde oturduk. Tombala oynuyoruz. Böyle ekrana koyduk. Hem kardan adam kovala. Çıkan sayıları kontrol et. Sıra kimdeyse ona denk getirmeye çalış. Yani şu üçü aslında bana gelmesi gerekiyor da biz becerip sırayı da takip edemediğimiz için hep havalara gidiyor. Trade de atılmıyor. Nasıldı bu? İlk Çinko, Pinko, Tombola mıydı? Çinko, Linko muydu? İlk sırayı toplayana çinko mu yaptık diyorduk. Şöyle yıllar öncesinde oynadım ben şeyi. Aha kardan adam. Bak şimdi. Vuruyor. Aha öbürüne de geçtik. Burada oto kutuyu çıkarttık üstümüzden. Kutuları elle açıyoruz çünkü. Eğlenceli bir şey oldu. İyi ki Inferno'ya çekmemiş demiyorum ama. Mesela sıra Sqadii'deymiş. Churchill, Jessica, Sqadii. Peki bunda ne var? Sqadii'ye geldi. Jessica'ya gitti. 92'mize de lazım değil. O yüzden almıyorum. Sıradaki numarayı kontrol edelim şimdi. Şöyle ekstradan yanda açılma özelliği güzel. Kar topları doldu bize. Devam. Var mı 36 numara? Yok diyorlar. Bende de yok. O zaman kar toplarını al. Çıkartmaya devam et. Ya hem çıkartacaksın, hem toplayacaksın, hem denk getireceksin, hem kardan adam kovalayacaksın. <laughs> Çok keyifli ama ya. Çay da varmış. Hızlı kessin diye sürekli R spamlıyoruz. Bir de burada böyle bir makro uyarısı var tabi. Şunu delete yapalım. 14. Buna da çok gıcık oluyorum ben. Yazamıyorum da 2 saatte. Düz dur ya. Heh. 14 34. 14 34. Tamam. Kaldığımız yerden devam.
Var mı 37 numara? Geçiyorum. Geçtim. 88 numara. Var mı? Yok. Devam. Ben takıldım kaldım. Ne PK'sı da ne bir şeyi. Var mı 33 numara? Var. Jessica'ya gitti. Sqadii'ye geldi. Jessica'ya gitti. Bak şimdi 33 numarayı hemen şuraya gönderiyoruz. Saatlik çıt. Çok güzel. Çok güzel. Uykularımız kaçacak biz bu tombol oynayacağız diye. Tombola partilerimize bekliyoruz. Bütün yaratıkların HP'leri ve defansları arttırıldıydı değil mi? Çok ilginç. Bu Clan Dungeon'ı çok zorlandık keserken. Zorlandık derken yani bu zamana kadar çoktan kesmemiz gerekiyordu. Oldukça uzun sürdü. Abi yaratıklar güçleniyor. Yaratıkları güçlendiriyorlar. İnsanlar item alsın diye. Boşuna yapmadık biz bu Elvin'ı artı 1. Rangers'da artı 5 yapabilsem çok güzel olacak ya. Rangers yerine acaba Blue Pendant mı alsam? Aklımda deli sorular. Oha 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 oğlum adamlar bizim toğuna girdi lan. Psikopat mısınız? Kule gibi şunlara vurayım ben. Olduğum yerden bir de kill alıyormuşum. Gelir mi lan bir kill? Kulelerle beraber işbirliği yapıp adamları öldürme keyfi. Aa, adam öldürmüşüm ben bu arada. Tamam, kaçamazsınız. <laughs> Poison Rock slotu. Ya gerçekten güzel olmuş ama. Yani haritayı böyle karışık yapmaları şahsen benim hoşuma gitti. Yaratıkların güçlerinin artmış olması da bir nebze hoşuma gitti. Tam anlamıyla olmasa da. Poison Rock'ların içinde Cyclops çıkıyor. Çok garip. Dostum senin burada ne işin var? Güzel de çöp atıyorsun. Aha, Epic Upgrade Scroll. Farmımızın en tatlı sahneleri. Bunların burada ne işi var? Bunları burada unutmuşuz. O ne ya? Ne yapıyorsun Alakazam? Alakazam. Alakazam. Antite takıldı değildi Alakazam. Sen nereden çıktın geldin videonun ortasına zart diye girdin ya. Slotlar çok karışık. Demeye kalmadı. Bir de unique attı. Bir de nekro slotunu gıdıklayalım. Kesinlikle. Damage'imiz azaldı. Yaratıkların vurduğu damage'ler arttı. Ama bizim kesmemize engel olmuyor. Belki düşük itemlere sahip arkadaşlar bir tık zorlanabilir yaratıkları öldürürken. Benim için geçerli değil. Bak çok karışık ama senin orada ne işin var? Ben seni orada nasıl kesebilirim? Bunlar niye buralarda çıkıyor ya? Bu ne? Vuramıyorum da. Acaba Row'da tekelleşmesin diye mi böyle kasıtlı karışık yaptılar? Ki bu bayağı yorucu olur. Yani elle kasan adam için değil. Poison Rock şurada. Ona bir damage atalım. Gel buraya.
Şimdi arkaya dönüyoruz. Karman çorman bak Cyplos çıkıyor. <laughs> Cyplos'un da çöp attığını gördüm. Demek ki atıyor. Yapılabilir. Onun da farmı yapılabilir. Bu Poison Rock'ların çöpü çok güzel. Çöpü çok tatlı para ediyor. Ama burada 10 dakika daha böyle farm atarsam benim başım döner. O yüzden bir iki gıdıklayıp gideceğiz buradan. Hohoho! Geliyorlar. Başımızın dönmesine fırsat vermediler. Gelin adamım. Tam mantarımın üstüne. Hangisi oturur? Otur. Oturmadı lan, kaç. Aha oturdu. <laughs> Sqadii kaçıyordu. Ölelim mi ya? Dere tepeleri aşmış gelmişler. Şimdi Rion Efendi. Kanka sana bir demeç 900 güzel. Vallahi güzel. Gel bakalım. Ya bizimki de iş. İki priestin yanında magi atak yapmalar filan. Ne yapacaksın? Adamı mı öldüreceksin Sqadii? Biz onları öldüremeyiz de sanki onlar da bizi öldüremez gibime geliyor. Arkadan gelenler kimler? Otto. Oğlum 3 priest. Aa, Berkay sahnesi geldi aklıma. Yok mu silahım? Bir silah patlatayım. Şu kim? Good damage. Gelin kankalar. Sizi içeriye davet ediyorum efendim. Buyurun. Buyurun. Az dur. Bana rush 1 lazım şu anda. Tamam. Geri çıktı Sqadii. Ben slottan alacağımı aldım. Öldürmekten keyif aldığım bir slottur kendisi. Yatma saatim yaklaşıyor. SC'lerim boşa gitmesin. Slot baskınlarından da biraz uzak durmak istiyorum. Golden Snake, Earthshaker biliyorsunuz konuyu mevzu yüzden. Denk gelirse işte epic mepik. Screening Harpy, Screening, Scanning artık nasıl okunuyorsa. Burada biraz takılayım. Saatler 11'e gelmiş. Yarım saat 45 dakika sonra çıkarım zaten. Ne yaptın Sqadii? İki tane Epic AP Scroll çıkartmış. Kısa günün karı diyebilir miyim? Yani sonuçta SC ile geldik buraya. Ben kaldığım yerden yarın devam edeceğim. Şu anda hiç uğraşmıyorum. Hatta direkt exit game deyip oyundan çıkıyorum. Bütün günün yorgunluğunu, bütün stresimizi atmanın tek bir yolu var. O da tombala zamanı. Ben de bağımlılık yaptı. Tombala yapana kadar muhtemelen bırakmayacağım bu işi. Bu olayda sonuçlandığında ya bu kar toplarını ya satacağım ya da kar toplarından üretebildiğim işime yarayan bir şey varsa üreteceğim. Bu videonun sonuna böyle gelelim dostlar. Testlerimiz, kontrollerimiz, her şeyimiz hızla devam ediyor. Bütün harita harita gezeceğiz. Bir dahaki videolarda PK'lara düşeceğiz. Slot basmaları yapacağız. Beklemede kalın. Sağlıcakla kalın. Sqadii'ye abone olup destek olmayı unutmayın. Sqadii şimdilik kardan adam öldürür.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni Yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Kardeşiz biz hepimiz, bitmesin hiç sevgimiz. Kardeşiz biz hepimiz, bitmesin hiç sevgimiz.